Evlatımıza doymadık. Hayatta bir şeylerin yarım kalması çok zor. Onları bilen bilir, bilmeyenler bilmez. Süleyman'la beraber her şeyim yarım kaldı. Diğer çocuklarıma düğün yapacağım. Bir tarafım yok. Yapacağım. Eksik hayat yaşamak çok zor. Ama e, Süleyman'daki hırs bende de var. Gene de vatan için, bayrak için acımı içime gömerek diğer oğlum bana desin ki ben de savaşa gideceğim anne desin, ona da müsaade ederim.
Giresun'un içinde iki sokak arası, Giresun'un içinde iki sokak arası, altı kurşun attılar, üçte bıçak yarası, üçte bıçak yarası, üçte bıçak yarası.